Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz çalışmaya devam. Hala tek araba çalışıyoruz. Bugün ben araba bakmaya gittim. Honda baktım bir tane. iki bin on model. Ama arabanın cezaları falan vardı. Riske girmek istemedim ya. Ödememiş hiçbir şeyini. Öyle arabayı yatırıyordu. Gittik D M V'ye cezaları öğrenelim diye. Onlar da title al gel falan dediler. Açıkçası pek içime sinmedi. Artık sorun yaşamak istemiyorum arabadan. Ya da şöyle yapacağım. Bir aylık kira alacağım. O bir ay içinde hem biraz daha para biriktirmiş olurum hem de yeni arabalar çıkabilir, yeni fırsatlar çıkabilir. Şimdi daha burada ikinci günümüz. Ee, durmadan saldırıp duruyoruz araba bulacağız diye. Acele edip saçma sapan bir araba da almak istemiyorum yani. Şöyle bir yerdeyiz. Vallahi hava çok güzel. Buranın en güzel yolu. <laughs> Ya şu yol dümdüz ta nereye kadar gidiyor ya. Doğru düzgün pek bir yokuş falan göremedik buralarda. O yönden iyi. Bakalım yavaş yavaş daha alışma sürecindeyiz. Ama burası benim, biliyorsunuz, izleyenler herkes bilir zaten. New York'a geldim, şeye, Amerika'ya geldim geleli hep gelmek istediğim yerdi. Kaliforniya olarak, eyalet olarak söyleyeyim. Dün çalıştık, fena değildi. Daha acemi olmamıza rağmen buradaki, e, yollara falan gene de fena değildi. Gün geçtikçe daha güzel olacak inşallah. Şöyle bir arabada <laughs> dört kişi birden DoorDash yapıyoruz. <laughs> Ne yapalım, canımız sıkılıyor. Ama yarın kiralayacağız. Herkes bir araba kiralayacak yarın. Niyetimiz öyle. Akşam sabaha kadar fikrimiz değişmezse. Biliyorsunuz biz çok kararlıyız. üç saatte bir fikir değiştiriyoruz o yüzden. Burası evler falan çok pahalı diyorlardı. Kaliforniya çok pahalı diyorlardı. Valla daha ikinci gün ama pahalı olarak ben şu anda bir benzinli gördüm ya. Pahalı. Gerçekten New Jersey'e göre pahalı. Ama ev kiraları falan yani kötü olmayan yerlerde, iyi yerlerde bile New Jersey'den daha ucuz şu anda. Benim gördüğüm kadarıyla. Buraya biraz daha alıştıktan sonra muhtemelen daha ucuz yerlerde göreceğiz. Sinan gidiyor. Bakayım ben şuna bir.
Nereye la? Erkek. Nereye?
Yok abi.
He?
Yok, peynirli yok.
Şahin?
Bekliyoruz.
Her zamanki gibi Şahin'i bekliyoruz. Ya bir pizza yiyeceğiz, alt üstü bulamıyoruz arkadaş. Her tarafta pepperoni midir, mepperoni midir neydir onlu var. Biz de peynirli istiyoruz. İki tane yer dolaştık, yok. Tam okyanusun kıyısına sipariş getirdim. Gelmişken bir bakalım. Aga şuraya bak. Sörfçülere. Görüyor musun karşıda? Bir sürü var lan. Asıl yer orası sanırım birader. Biz biraz dağlık yerine gelmişiz. Bütün sörfçüler karşıda.
Lütfen abi.
Ulan denizin kokusu bile başka ya birader. Özlemişiz. Harbiden ha.
Piyasa açılınca oraya gitmek lazım. Sıcak hava.
Bu iskelede değil mi? Geçici olarak mı kapalı yazıyordu onda?
Denizin ortasında ne var?
Ne olacak oğlum denizin ortasında?
Ne var abi?
Su var, ne olacak?
Ne var?
Ya Allah belanı vermesin. Gene başları saçma esprilere.
Denizin ortasında ne var dayı? Ne var? Bak bildi.
Ne var?
Bak.
<laughs> Ben de baştan onu demiştim ne var diye. Arkadaşlar işte böyle soğuk esprileri de kaldırmak zorunda kalıyoruz bazen. Dostluklar bugünler içindir diyoruz, idare ediyoruz. <laughs> Aga şuraya bir gitmek lazım ama bugün değil. Orası bayağı güzel gözüküyor. Hatta o taşların üstünden şöyle yürünebilir.
Buna geçeriz de şimdi şu kombin pek müsait bir kombin değil.
Çalışıyoruz. Nereye gideceğiz?
Sen de kombin de öyle.
Bakıyoruz. Yo, ben gayet şık giyiniyorum.
Sen kamerayı kendine bir çevir.
Artık çevir.
Ben bugün denize girmelik, denize girmelik.
Denize girmelik kombin aramıyoruz şu anda. Artık New Jersey'deki gibi bakımsız değiliz işte ise.
Ben New Jersey'de bakımlıydım.
Eyalet değiştirdik. Ondan sonra biraz da bakıma önem...
Ben New Jersey'de bakımlıydım. Şuraya bak. Harbiden biri yazmış radikal İslamcı diye.
Birader ben senin bakımlı olduğunu hiç görmedim daha.
Harbiden öyle olmuşum ya.
Hep aynı.
Sen görme zaten abi. Sen göreceksin ne olacak.
Biz şimdi araba kiralamaya geldik. Ben rengimi buldum abi. Benim eski arabanın rengi. Bunu kiraladım. Ya kiralıyorum daha doğrusu şu anda.
You what? Go on.
Gördüğünüz gibi her taraf araba.
Which one is good?
Sinan zaten dün kiralamıştı.
Huh?
Şahinlere de şunu kiraladık. Onu da göstereyim.
How about the uh, the one outside too? Which one better?
Let me check outside.
Give him good one. Go go with them.
Şahinler de bunu kiraladı.
Ya bir ay böyle bir idare edelim dedik ya. İşte ise burayı bir görelim, edelim. Kiralar da çok değil burada ya. Aylık yedi yüz. Ee, sigortada otuz beş kırk dolar falan çıkıyor sanırım ya. Şahinlere mail geldi. Ben onlardan biraz daha geç başvurdum. Gelmedi. Onlara otuz beş kırk dolar falan çıktı sigorta. Bana da muhtemelen öyle çıkar. Adamlar ne güzel bir sistem kurmuşlar, görüyorsunuz mu ya? Her taraf araba. Canım. Ne? Daha sigorta gelmedi, bir şey gelmedi. Ödemeyi niye yapıyorsun? Tamam, geliyor. Daha bir şey belli olmadı, ödemenin neyini yapıyoruz ya. Bu nasıl? <laughs> Bunu alıp paket atmak <laughs> var aslında. <laughs> Vay anasını ya. İnternette birçok araba bulduk aslında biz de. Hiç değilse dedik bir ay kiralayalım. Acele etmeyelim. Daha düzgün bir şey alalım dedik bakalım. Kiraladığım arabanın dört tekeri de kötüydü. Onların anlaşmalı tamircisi var. Lastikçisi, oraya getirdim. Dördünü de değiştiriyorlar. Sonuçta bir ay kullanacağız. Sakata gelmeyelim yani. Gene arabalarla uğraşmak istemiyorum artık. Şuna bak, iki tanker birden takmışlar. Şöyle böyle bir yerdeyim. Baksanıza dümdüz yol. <laughs> Valla saati herhalde iki yaptık ya. Hala bununla uğraşıyoruz. Sonunda başladım çalışmaya. Burası gördüğünüz gibi palmiye ağaçları. Bir anda ağaçlar bile değişti. Çok güzel bir manzara vardı şurada da. Orayı çekmek için durdum. Aslında tam yaşamak istediğim yer. Artık kazançlara baş bakacağız. Kazanç durumuna göre kalıp kalmamaya karar vereceğiz.
Bugün araba kiralama, yok lastik değişimi falan filan derken daha bir tane sipariş attım şu anda. Hemen attı yani, onda bir sıkıntı yok. Sistemi açar açmaz bir iki dakika içinde sipariş geldi. İşte burada çalışacağımız güzel bir bölge bulup devam etmemiz gerekiyor. Şu anda üçümüzde de araç var. Üçümüzün aracı da kiralık. Bakalım çalışıyoruz üçümüz de, inşallah iyi olacak. Şu manzara çok iyi ya. Sırf karşıdan gördüm burayı, çekeyim diye durdum. Ay Mustang'e bak. Buralar bayağı güzel yerlermiş ama ha. Muhtemelen zenginlerin olduğu yerler dedikleri yer burası galiba. Şu deniz kokusu harika ya. Buralarda hep böyle villalar. Ambulans, helikopter geçiyor. Aslında şu karşı taraf da güzelmiş ha. Bir dahaki sefere de otur- oraya gidelim. Telefondan fazla görünmüyor herhalde. Onların üstünde insanlar var şu anda. Seyir yeri gibi bir yer olmuş orası ya. Vallahi. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Bakalım işimize gücümüze. Sabah biraz yağmur yağıyordu ama şu anda iyi. Ne sıcak ne soğuk. Florida neydi ya? Florida resmen yanıyordu var ya. Arabanın içinde duramıyorduk sıcaktan. Evet arkadaşlar, ben otele geldim şimdi. Şahin'le dayısı da geldi de Sinan da birazdan gelir. Ben otele bayağı bir yakındım, ondan erken geldim de. Bugün çalıştık öğleden sonra. Hem arabaya hem yollara alışmaya çalışıyoruz. Ya belki yol yoldur diyeceğiniz ama <laughs> hiç öyle değil yani. Çok farklı, çok karışık yolları ya. Onu öğreninceye kadar geceleri çalışmayı düşünmüyorum. Sabah yedide başlayıp akşam yediye kadar falan. Ama yolları öğrendikten sonra yine geceleri çalışırım. Nasıl e, Wayne'de her tarafı öğrenmiştim artık yolları. Nereden dönülür, ne edilir.
Ee, gece görüşüm kötü olduğu için bir süre geceleri çalışmayacağım. yediden sekizden sonra çalışmayacağım. Yollara alıştıktan sonra yine devam ederiz. Bence güzel siparişler atıyor. Sadece sıkıntımız e, şehir merkezine çok fazla atıyor. Şehir merkezinde de çalışmak istemiyorum. Çok kalabalık, trafik. Daha iki gün için, bence ikinci gün için güzel. Ama daha biraz daha bekleyelim. Bir ilerleyen zamanlarda bakalım. Neyi neyi gösterecek, nasıl. En fazla bir haftaya on güne kadar bence belli olur zaten. Ee, bir de arkadaşlar çok fazla konuştuğum insan var benim. Zaten seviyorum insanlarla konuşmayı da o şekilde. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Artık aramızda on saat var. Önceden yedi saatti, şimdi on saat var. Ee, arayan arkadaşlar bu saati dikkate alıp da ararsa daha güzel bir sohbet, konuşma yapma imkanımız olur diye düşünüyorum. Çünkü e, uyuyor, uyuduğum vaatle, saatlerde arandığını gördüm hep. Genellikle sessiz alıyorum telefonu uyumak için. Sabahta sonra ayıp oluyor. Telefonu açmıyormuş gibi oluyor ama aramızda on saat fark var maalesef şu anda. İşte YouTube'un güzelliği de bu. Bir sürü insanla tanışıyorsun.
Geliyor musun?
Bir sürü insanla tanışıyorsun.
Aç mısın?
Sohbet ediyor. <laughs> İyi ki bir video çekiyoruz dedik ya.
İyi abi bir şeyler sipariş etmiştim de.
Şahin hiç durmuyor ya.
Emin misin?
Dedim ki video çekiyorum biraz sessiz ol dedim. Gene arkadan konuşuyordu konuşuyor.
Ne alırsın? Kola alır mısın ya?
Neyse, YouTube demişken
Tamam. Kaç dakika burada olursun?
YouTube'un güzellikleri tabii ki bir sürü insanla tanışıyorsun. Bir sürü dostun oluyor.
Tamam. Kola alırsan sevinirim.
Ben bundan yana çok memnunum. Ama bazen ruh hastalarıyla uğraşıyorum.
Görüş. Bu arada abi ben kayıt yaptırdım arabaya. Otobara koydurdum.
Şahin, konuştuğumu kendim duyamıyorum.
Diyorum arabayı ben kayıt yaptırdım, otobara, otobara koydurdum. Yaptılar valla, bir şey demediler.
Dediğim gibi bir <laughs> konsantrasyonumu dağıttı komple ya.
Oda, odayı sordum. Plaka yaptırdım, bir şey demediler.
Dedim ki bir iki de bir dakika ya, bir dakika sadece. Sus.
Ne oldu abi?
<laughs> Yok bir şey yok. Eyvallah dayı.
Tamam, bir şey söyleyecek abi.
Ne bana, ben de bana veriyorsun zannettim ha. Dünden kalan mı?
Görüşürüz.
Ee,
Soğuk olsun ha kola.
bizim konu gene dağıldı. Nerede kalmıştık?
Tamam, soğuk olsun kola abi.
Bir sürü iyi insanla tanışıp dost oluyoruz tabii ki, arkadaş oluyoruz. Ama bazen de ruh, ruh hastalarıyla uğraşmak zorunda kalıyorum ya.
Tamam, bir şey abi.
Bayağıdır ben böyle yorumlara bakıyorum ama takılmıyorum.
Abi sen benim için misin
Ama bir tane harbi ruh hastasına rast geldim.
Sen kendini çıkarsın zaten.
Artık en son engelledim.
Tamam, büyük, büyük abla buz yok ki amına koyayım abi.
Ya söylediği şey ne biliyor musunuz? Siz diyor nasıl kamptan hemen çıktınız?
İyileştim iyileştim.
Kimle? Şahin!
He abi.
İstersen ben videoyu vereyim, sen devam et.
Tamam abi, görüşürüz.
Ne oldu abi?
Ben vereyim istersen sen devam et videoya.
<laughs> Ses mi geliyor?
Abi hem de ne biçim sesin geliyor, ne dediğimi anlamadım lan.
Tamam abi, görüşürüz.
Neyse adam diyor ki siz nasıl o kadar kamptan erken çıktınız diyor. I C E polisiyle nasıl sizi saldı diyor. Var bunda bir şey diyor. Ne kardeşim, bizim <laughs> I C E polisiyle anlaşmamız var. Bizi erkenden saldılar. Adama diyorum ki kardeş, bak çok güzel bir şekilde de cevap veriyorum ha. Diyorum ki ya bizim geçtiğimiz zamanda öyleydi, fazla kampta kalmıyordu. Kalan bir gün iki gün kalıyordu. Çıkıyordu diyorum. Adamın dediğine bak, yalan söylüyorsun diyor. Sebebi ne? Biz geçmeden iki yıl önce geçenler kampa girmişler. Ulan beyinsiz. Ben zaten bizim geçtiğimiz zamanı söylüyorum. İki yıl öncesini ben ne bileyim, ben iki yıl öncesinde İstanbul Arnavutköy'de çalışıyordum. İki yıl öncesini ben ne bileyim, iki yıl önce benim aklımda Amerika bile yoktu. İki yıl öncesi yine söylüyor ya. Ben diyorum bizim geçtiğimiz zaman, o diyor iki yıl önce. Sizin diyor bir arkadaşınız kampta kalmıştı. Siz onu beklemiştiniz diyor günlerce diyor. Yalan söylüyorsun diyor. Küfür etmemek için beyinsiz diyorum sadece de. Lan beyinsiz adam Meksika'da yakalanmıştı. Biz Meksika'da bekledik adamı. Kamptan bekledik. Adam kampta bizimle birlikte girdi. Sabah girdi, akşam çıktı. Neyse ben bunu da niye anlatıyorsam ya işte. Bazen sinir bozuyor. Genelde böyleler ben engelleyip geçiyorum. Düşündüm dedim yanlış yapıyorum, açıklama yapayım. Ama yanlış yapmıyormuşum ya. Engelleyeceksin geçeceksin abi. Böyle cins cins salak salak şeyler yapanı engelleyeceksin geçeceksin. Hiç de yanlış yapmıyormuşum yani, gayet iyi yapıyormuşum. Konumuza dönelim. Yavaş yavaş alışmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben burayı sevdim. Sadece e, trafiğine alışmam lazım. Bu işi yapmak istiyorsam trafiğine buranın alışmam gerekiyor. Onun haricinde kötü bir yanı yok. Ya buranın fiyatları çok pahalı dediler, öyle dediler, böyle dediler ama benzin haricinde ben pek pahalılık görmedim ya. Belki restoranlarda biraz daha birkaç kuruş, bir, birkaç dolar daha pahalı olabilir. Ama onun haricinde bizim ihtiyacımız olan her şeyi neredeyse aynı fiyat aldık. Hatta bazı şeyler daha da ucuz. Benzin pahalı. Ona bir şey diyemem. Burada en ucuz dört elli dokuz, dört altmış. O civarda benzin. Ev kiraları şeyden ucuz. New Jersey'den ucuz. Ev sorduk bir artı bir iki bin üç yüz diyor. New Jersey'de iki bin üç yüz ev bulamıyorsun ki. Şimdi erken erken de konuşmak istemiyorum. Zaman geçsin, iyice bir şey yapalım. Görelim edelim. Çünkü Florida'da da ben böyle çok hevesli konuşmuştum. E, ilk gittiğim günlerde sonra bir hafta sonra gördükçe hoşuma gitmediğini anladım. Aslında Florida çok hoşuma gitmişti ama para kazanamadığımı anlamıştım orada. Orada bir de yalnızdım, onun etkisi olmuştu. Bir de sinir bozucu şeyler yaşadım orada. Sizinle onları pek paylaşmadım ben. Paylaşmak da istemedim. Bayağı canım sıkılmıştı yani. Kaçtım resmen oradan.
İnsanları kırmamak için diyeyim. Kaçtım demeyeyim de insanları kırmamak için oradan yeniden geri dönüş yaptım. Burada inşallah daha iyi olacak dostlarımızla, kardeşlerimizle. Gayet iyiyiz. Oteldeyiz şu anda. Daha iki hafta daha buradayız. Bu otelde. O iki hafta içinde muhtemelen evde tutabiliriz. Belki iki hafta daha oteli uzatabiliriz. Tamamen her şey e, hangi bölgede çalışmak istediğimizle alakalı. Yani e, bir San Francisco şeyi var. San Francisco, Los Angeles planları da var burada eğer olumlu olmazsa diye. Deneyeceğiz. Ben New Jersey'yi sevmediğim için bana her yer New Jersey'den daha iyi gözüküyor şu anda. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.